Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba kartınız geldi. Bugün arkadaşlar hastanedeyim. Ee, bugün buranın kantinine inmiştim. Kahvaltı yapmadan gelmiştim. Babamın birkaç işi vardı. Ee, o yüzden tost almaya inmiştik. Ben de bu iki tane böyle Hello Kitty yumurta aramadım. Ben de iki tane var zaten ama birisi yumurtadan mı çıktı çıkmadı mı bilmiyorum. Birisi kürklü olan, ikincisi de oturan altın serisinden çıktı. Bu ikisi ne çıkacak acaba çok merak ediyorum. Şimdi ilk hangisini açayım? İlk bunu açacağım. Çikolatası beyaz gibi ama şey açtığımda da öyleydi yani. İyi, sıkıntı yok. Böyle. Çikolatası çok güzel oluyor bir de. Arkadaşlar ben şu paketi açmak ist ay açmak isterken diyorum. Açarken böyle tek kalıp çıkarayım istiyorum ama çıkardım. Açacağım şimdi. Şimdi yemeyeceğim çikolatasını. Şöyle. Ha, şuradan kırmızı bir şey gözüküyor. Gözüküyor. Açıyorum. Ha bu şey mi? Bu o galiba. Gece parlayanlardan çıktı. Hep bana üçlü serilerden çıkıyor. Bakın ben de şu var. Aa, o değil, şu var. Kürklü Hello Kitty. Bir de altın serisi vardı bir önceki aldığımda. Altın serisinden bir tane var. Şimdi de bunlardan biri çıktı. Hangisi çıktı? Hangisi çıktı? Şu ortadaki çıkmış. Ortadaki şu çıkmış. Gece parlayanlardan çıktı. Aa, şöyle yapınca azıcık parladığını, aa yeşil oluyor. Görebiliyorum. Neyse. Güzel. Şimdi ikinci yumurtaya geçelim.
Temiz mi bu anne? Şimdi bu ikinci yumurtayı açacağım. Çok heyecanlıyım. Bence bundan da gece parlayanlardan değil, diğerkilerden çıkacak gibi hissediyorum. Diğerkilerden ya hepsi çıkabilir. Hepsini istiyorum. Çok seviyorum. Ama kürkülü çıkmasın. Çünkü yani bir tane var onda. Ve şu da var. Pardon bende. Şu ikisi var. Bir tane de altın serisinden. Şunun altında var. Şu oturan var ya şuradaki. Şunun altında var. Şimdi bu da var. Bir de şimdi şu çıktı. Şimdi ben en çok bunu istiyorum ama hepsi de çıkabilir yani. Ama aynısından çıkmasın. Ay bunu açma yeri nerede diyecektim. Açıyorum. Kadar. Bunda da kırmızı gözüküyor. Bir de mavi gözüküyor. Şey olabilir. Ha, şu olabilir. Şu da olabilir. Şu olmasın. Neyse. Açıyoruz. İlk siz bakın. Gördünüz. Evet, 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 evet. Yay. Arkadaşlar ben ilk başta o e, şurasını yani şu yeşil şey mavi gibi gördüm orayı. O yüzden tekrar bu çıktı sanmıştım. Ama bu çıktı. Hem bu daha böyle yeşil. Şu an bu gece parlayan çıktı. Bu çıktı. E diğerkiler de evde. Bir de kürklü var, bir de o şey var. Bak galiba herkes şu an kürklüyü arıyormuş. Aa, ikisi aynı çıkmış, fark etmemişim. Bakın. Bakın şurada bakın. Bir şeyler, çıkıntılar var ya. Onlar ip ip. Şu sarı, sarı şeyden var yani. Aynısından çıkmış. Bunun gece parlayanı bu. O çıkmış. Çok şaşkınım şu an. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Ee, diğer bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.